Evvel zaman içerisinde mahallede nüfuslu insanlara, söz sahibi insanlara giderler, danışırlar ve var mı tanıdığın bir çalışan ya da var mı bir iş derlerdi. Dolayısıyla bu insanlar da birazcık bir nevi de böyle insan sarrafı olurlardı. Çünkü bu buraya yakışır, bu bunu yapabilir ya da yapamaz diye. Ama şimdi global dünyada ve hızlı gelişen profesyonel hayatta, özellikle kurumsallığı iyi bilen şirketlerde, firmalarda insan kaynakları sistemi oldukça kıymetli.
Hı.
Çünkü doğru insanı doğru yere montajladığın zaman, konumlandırdığın zaman o sistem, o çark, o düzen çok, çok sağlıklı bir şekilde devam edecek demektir. Bununla alakalı da sevgili Öykü ile beraberiz. Öykücüğüm, özür diliyorum ama soyadını böyle şuradan <laughs> okuyarak söylemek zorundayım.
<laughs> Upuzun bir ismim var o yüzden.
Öykü Akyol Taşkol.
<laughs> Evet, evet.
Hoş geldin Tükenmez Kelam'a.
Hoş, hoş bulduk e, Mehtap. Çok teşekkür ediyorum. Burada olmak çok keyifli. E, Seninle sohbet gerçekten e, çok güzel. E, bakalım neler konuşacağız.
Bugün birazcık böyle insan kaynaklarında, kişilik analizinde dokuz karakterden bahsedersin sen sürekli.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Dokuz mizaçta doğru.
Sistemde de zaten böyle bir şey var.
Evet.
Neydeki delikler gibi.
Evet.
Dolayısıyla bu delikleri iyi tanımak gerekiyor ki enstrüman güzel çalsın, değil mi?
Evet.
Güzel bir ses çıkarsın.
Evet, evet. Doğru. E, aslında çok güzel bir nokta, güzel bir pas attın. Hemen ben de e, dokuz e, mizaç e, ve e, insan kaynakları süreçleri, insan sarraflığı nereden buraya e, aslında e, atıfta bulunacağız? Onu bir böyle hani çerçevesini çizeyim istedim.
Lütfen.
E, insan sarraflığı, e, evet doğru. Şimdi artık e, insan e, kaynakları süreçleri içerisinde çok metodolojiler, sistemler, yapılar, analizler e, söz konusu. Aslında insan kaynakları da evrim geçirdi. Yani aslında personel e, yönetiminden e, artık e, iş partneriyiz e, biz de.
Nereden nereye?
Nereden nereye? E, gerçekten şirketin çok değerli bir taşı insan kaynakları. E, biz neler yapıyoruz ve e, aslında buradaki sadece işe alım tarafından değil, performans yönetiminden, eğitim kısmına, yetenek yönetiminden tüm e, uçtan uca insan kaynakları süreçlerinin hepsinde insan kaynakları e, profesyonelleri görev alıyorlar ve bunların hepsi insana yapılan yatırım, yani şirkete yapılan yatırımla eşdeğer. Buradaki en kritik şeylerden bir tanesi ki bugün konularımızdan bir tanesi kişilik analizleri kısmı.
Evet.
Kişilik analizi tarafında da özellikle işe alım tarafını bugün odaklı olarak konuşursak, işe alımda işte farklı metodolojiler kullanılabiliyorlar. Önemli olan biz bu metotlarla ne yapıyoruz?
Hı.
Yani e, işe alımda biz bunu nasıl kullanıyoruz? Alıyoruz, personel özlük dosyalarını atıyor muyuz? Yoksa e, biz bunlardan gerçekten faydalanıyor muyuz? İşte bu işin alameti farkısı şu, e, bu e, Kişilik motifleriyle, insanların motivasyon alanlarıyla onları doğru bir şekilde hem yeteneğe, hem doğru pozisyona, hem de doğru kariyere yönlendirebilir miyiz? Biz bunun cevabını arıyoruz ve aslında bunun üzerine çalışıyoruz.
Doğru yönlendirmeyle aslında alanda, veren de her iki tarafta dengede ve daha sağlıklı bir şekilde evlilik diyorum ben iş akdine de.
Doğru. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çünkü profesyonel hayatta ailemizden çok oradaki işimizle beraberiz, hemhaliz ve oradaki iş arkadaşlarımızla beraberiz.
Evet.
Doğru eşleştirme. Peki şimdi her karakter, her işi, her işte, her yükümlülükte, her kurmaylıkta aynı insan, aynı motifi kaldırmıyor. Her biri farklı farklı olacak dedik ya, nota nihayetinde her birinden olacak, düzenli olacak, sistemli olacak ki güzel bir melodi çıksın, beste çıksın ortaya.
Hı hı. Evet. Çok çok doğru.
Güzel bir bestede buradaki notaları alacaksak bir numaradaki kişilik, ne diyelim buna?
Tipleri.
Tipleri. Bir numaralı tipimiz hangisi?
Şöyle çok güzel bir nokta. Aslında onu da hemen böyle çerçeveleyip böyle tekrar bir e, altını çizmek istedim.
Çizelim.
Aslında e, her motif, her kişilik tipinin şirkette, kurumda, e, takımda yeri çok ayrı. Siz eğer ne kadar doğru bir takım kurarsanız o kadar iyi bir iş, o kadar verimli bir çıktı elde edersiniz.
Futbol takımı gibi değil mi?
Aynen öyle, bir oyun kurmak gibi. Şimdi biz e, genellikle oyun kurarken nasıl bir yani antrenör detaylarını bilir, bir koç kimin nerede nasıl oynayacağını, kimin hangi işte yeteneklerinin olduğunu bilir ve buna göre oyun kurar. Biz insanların C V'lerine baktığımızda evet onlarla ilgili bir fikir ediniyoruz. Yani deneyimleriyle ilgili bir fikir ediniyoruz ama motivasyonları, yani işe başladıklarında nasıl bir motivasyonla çalışacaklarıyla ilgili fikrimiz genelde az oluyor.
Doğru.
Yani e, biz o envanterleri yapsak dahi eğer onu gerçekten özümsemiyorsak, e, gerçekten kullanamıyorsak, e, hem işe alan kişinin kendi kişiliğine göre mi acaba uygun, sevdiği, daha çok e, uyumlandığı bir kişiyi seçiyor?
Hı hı.
Yoksa çatışmacı gördüğü bir kişi aslında çok da işine yarayacakken ben onunla yapamam diye düşünüp e, o kişiyi eliyor mu?
Ya da rakip olarak mı görüyor, değil mi?
Yani ya da rakip olarak mı görüyor? Yani aslında e, bu duygulardan arınıp e, aslında biraz da fark edip ama e, kapıda bırakıp analiz edebilmeyi ve bu, aslında başına gelecekleri de önceden biliyor. Yani ne kadar e, potansiyel yetenekli bir motivasyonda bir kişiyle çalışacağını veya hangi koşullarda hangi problemleri yaşayacağını aslında öngörebiliyor.
Öngörebilebilmek için de iyi bir insan kaynakları uzmanı olmak gerekiyor, değil mi?
Hı hı. Doğru, evet.
Kara kaşına kara gözüne göre değil ya da bana bu rakip olur ya da değil ya da işte ben otur dediğim zaman oturacak, kalk dediğim zaman kalkacak, ben emir uşağı yaparım gibi değil.
Değil, evet. Hı hı. Hı hı.
Tekrar bu dokuz kişilik analizine girelim mi?
Evet, dokuz kişilik tipi aslında dokuz e, mizaç ve dokuz motivasyon alanı.
Tamam.
Yani e, bu e, meto-, farklı metodolojiler var ama bu metodolojinin söylediği şey insanlar dokuz farklı kişilik tipine ayrılırlar Ve dokuz farklı motivasyonu ifade eder. Şimdi onlarla başlayalım istersen.
Bir.
Bir mükemmelliyetçi.
Hı hı.
Mükemmelliyetçinin motivasyonu şu: her şeyi temiz, düzenli, titiz ve mükemmel seviyede yapmak istiyor. Yani eksik değil, tam yapmak istiyor.
Müşkülpesent.
Evet, artıları eksileriyle e, gidelim. Mükemmelliyetçiler dediğim gibi bir işi çok titiz ve detaylı yapmak istiyorlar ve her şey standartlara uygun e, ve bilgiye dayalı olsun istiyorlar ve her şey net olsun istiyorlar. Diğer taraftan e, o kadar çok detaylarda boğuluyorlar ki e, o detayları aramak sonunda bir süre sonra büyük resimden kopabiliyorlar.
Hmm.
Dolayısıyla bir birle çalışırken aslında bir taraftan çok titiz, düzenli ve standartlara uygun bir iş çıkartacağını bilirken diğer tarafta büyük resimden kopabileceğini, ara ara yönetici olarak onunla aslında ilgilenerek onu tekrar büyük resimde, resme çağırmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Bir numaranın yönetsel özelliği de var. Hatta biz birlere şey deriz, öğretmenler.
Hı.
Öğretmek isterler. Bırak sana öğreteyim. Yani ben biliyorum, bırak sana öğreteyim. E, kendi bilgisi ve fikrini de e, önemserler ama eleştiriye de açıklardır. E, yönetici olarak da e, çok fazla bulunurlar mükemmelliyetçiler.
Güzel bir şey bu.
Tercih edilirler aslında e, şirketlerde.
Hı hı. İki numara.
İki yardımsever. E, sevmek ve sevilmek çok önemlidir. Sevgi dolu insanlar, e, konuşmayı, iletişim kurmayı çok severler.
Gülümsemeye başladım şimdi.
Gülümsemeye başlayalım.
<laughs>
Evet, çok empatikler, derdinizi dinlerler, yardım ederler. Şu e, masanızın üzerine çikolata bırak, çikolatanın üzerine hani not bırakan kişiler var ya, onlar ikiler. E, çünkü gerçekten e, sevgi ve iletişim ve empati üzerine kurulu bir hayatları vardır. E, takım oyuncusu, takımda olmayı çok severler. Diğer taraftan da aslında çok duygusal ve kırılgan insanlar. Yani bir taraftan da e, o kadar vericiler ve fedakarlar ki
Rakip değildir o zaman.
çok rakip göremezsiniz. Şöyle olur, eğer onu kırarsanız ve onu düşman olarak şekillendirirseniz e, sizin için sağlıksız bir iki kötü bir rakip olabilir.
Hmm. Öyle mi?
Ama e, burada güzel bir noktaya da değindik. Sağlıklı ve sağlıksız kişilik tipleri de vardır. Yani çok e, fedakar insanlar oldukları için çok fazla vericilerdir. Siz gidersiniz işte bir şey istersiniz ikilerden. İki, e, siz unutursunuz mesela, o mutlaka bulur, buluşturur, yardım eder, der ki sana bak buldum o kişiyi.
Hı hı.
İkiler böyle. Ama diğer tarafta e, biraz odakları kayabilir. Hayır diyemedikleri için e, işte çok fazla iş yükünden dolayı kendilerini çok zorlayabilirler. O yüzden ikilerle çalışırken de e, bu dengeleri gözetmek önemli.
Ah gariplerim. E, sevgili Öykü, peki ben bunları dinlerken hem profesyonel hayatta hem de özel hayatta da böyledirler diye mi dinleyeyim, yoksa bu insanları sadece profesyonel hayattaki duruşları, davranış şekilleri diye mi dinleyeyim?
Şöyle, ben tabii on sekiz yıl ve on üç yılı da bir fiil bu metodolojiler üzerinde çalışarak ve insan kaynakları süreçlerini entegre ettiğim için benim daha çok uzmanlık alanım bu kişilerin kariyerlerindeki aslında tutumları. Fakat ilişkilerinde de aynı motiflerin olduğunu söyleyebiliriz. Üç, başarı odaklı.
E, sonuç odaklı insanlar, e, her hayatı bir yarış olarak görüyorlar. E, çocukluklarında da tanırsınız üçleri. Genellikle hedefleri var. Yani bir şirketin içerisinde üçleri çok hızlı fark edersiniz. Kendini öne çıkarır, sonuca gider, aksiyon alır, inisiyatif alır.
Hmm.
E, bu anlamda çok e, müşteri tarafında iyidir. E, bu yetenekleri çok güçlü ve çok etkin insanlar, verimlilik odaklı insanlar. Başarmak istiyorlar çünkü, fakat çok sabırsızlar.
Hmm.
Yani mesela terfilerini geciktirirseniz, onları oyalamaya çalışırsanız üçler size sadakat göstermeyeceklerdir. Yani üçler gitti, niye üç gitti, niye bizi bıraktı, biz o kadar yatırım yapmıştık e, dememek lazım.
Hmm.
E, çünkü e, onları sahneye de olması, e, hedeflerinin net olması, yani başaracakları donenin onlara verilmiş olması gerekiyor.
Kurumun ya da işin starı yani bu kişiler, değil mi?
Evet, aslında çok görünür insanlar, hızlı aksiyon alabilen insanlar. Dolayısıyla onları iyi değerlendirmek lazım. Ama diğer tarafta mesela detay odakları, özellikle kişilik tiplerinde böyle bir eğilimleri yoksa o tarafta dokuz kişilik tipinde, bu arada bizde her, hepsinden bizde var. Bazı insan yüzdesel olarak da bunların işte birinde yüzde yirmi beş var, birinde yüzde dört var gibi böyle bir analiz de çıkartabiliyoruz.
İnsanın doğasında da vardır, iyilik ve kötülük barındırır ama işte hangisi daha beslendiyse.
Evet, hepsi bizde var. Dokuz mizacın bizde hepsi var. E, detay odaklarıyla işlenmediyse, böyle bir ebeveynle eğer yaşamadıysa e, üçler detaylardan pek hoşlanmazlar. Üçler genellikle hızlıca sonuca gitmek isterler. Çok shortcut çözümler çıkarabilirler.
Hmm.
O yüzden üçlerle çalışırken ben hep şey derim, ekipte bir, bir mükemmeliyetçi olsun. E, o e, dengeleyici olur.
Onun hırsı, hırsın rüzgarı herhalde işi de yansıyacaktır, değil mi?
E, detayları e, ve sistemi e, arka tarafta bazı e, kişi tiplerinde destekleyerek onu toparlaması gerekir. Yani üçler, e, başarı odaklar, sekiz meydan okuyanlar sahnede önden e, giderken ve e, ipi göğüslemeye çalışırken diğer taraftaki ekibin değerli üyelerinin o sistemi ayağa kaldırması, detaylarına odaklanması, sistemin çözüm oda- çözümlerine odaklanması gibi çok güçlü gö- görevleri olacak. Aslında artı veya eksi diye bir şey yok. Sadece e, motivasyon ve insanların yapmakta daha iyi olduğu, yatkın olduğu alanlar var.
Gelelim dörde.
Dörtler özgünler. Efendim dörtleri de tanırsınız e, çevrenizde. Özellikle farklı e, giyinirler, e, farklı olmak isterler. Özgünlerin adı da adında evet, yani melankolik insanlardır, duygusallardır.
Sıra dışı.
Genellikle böyle naif bir e, konuşmaları, yani naif derken çok e, böyle zerafet, sanatsal insanlardır. Böyle yazarlar, şairler vesaire, onlar genellikle e, bu kişilik tiplerinde olan insanlar e, oluyorlar.
E, ama her yazar şair olmanıza gerek yok. Yani dört motifinde olmak. Hep böyle bir kreatif bir farklılık olmasını istersiniz. Evinizde, işinizde işte şuraya bir farklılık yapalım, farklı bir düşünelim e, derler dörtler.
Daha romantik yani.
Romantik, bravo, romantik insanlar. E, diğer tarafta e, dörtler e, özgün olmak ve farklılıklarının görülmesini isterler. E, bu anlamda e, dörtleri çok böyle sıkıcı, sıkıştırılmış projeler, işte çok agresif şeylerin içerisine attığınız zaman e, dörtlerde istediğiniz enerjiyi göremeyeceksiniz. Elinizde hangi kişilik tiplerinde satış mühendisleri veya uzmanları var ve siz hangi müşterilerinizle bu uzmanları meç edebilirsiniz ve bunlardan en verimli hali nasıl sağlayabilirsiniz?
Öyle ya, müşteri de müşterinin de dokuz karakteri var.
Bu da derya deniz bir konudur. Aynen öyle. Bu, bu konuda da çok keyifli bir eğitimimiz var.
Her biri farklı farklı. Bravo.
dokuz kişilik tipindeki e, bu motivasyon alanına göre müşterilerin motivasyonları var.
Hı hı.
Onların satın alma davranışları farklı. Satıcıların da satma davranışları farklı. O yüzden e, aynı hedefi verdiğinizde farklı satıcıların farklı reaksiyonları ve e, hedef gerçekleştirmeleri değişik olacaktır. Burada motivasyonları doğru kodlarsanız e, sonuçlar inanılmaz olur.
Çok heyecanlandım nedense.
Evet, buraya bir yıldız atalım. <laughs>
<laughs> Atalım. Beş.
Beşler araştırmacı insanlar, tamamıyla e, bir sıfır. Yani mühendis, e, her hepsi mühendis olacak diye bir şey yok ama mühendislerin birçoğu aslında e, bu kişilik tipine sahip olan insanlar. Çok analitikler, duygusal davranışlardan hiç hoşlanmıyorlar. Gidip de ay biliyor musun yöneticim bana şöyle yaptı deyip de bir beş e, motifindeki bir arkadaşınızla sohbet etmeye çalışırsanız o suratınıza bir süre böyle bakacaktır. <laughs>
Realist. Çok gerçekçi.
Evet, çok gerçekçi, dedikodu yapmak istemez, e, sosyalleşmez, biraz içe kapanıktır, e, genellikle veri odaklıdır, e, çok güzel problem çözer.
Dedikodu da yapılmaz o zaman bunlarla.
Ama ben şu şeyi söylüyorum, happy hour'larda şu beş e, kişilik tipindeki insanları çekiştirerek böyle halaya durdurmayın. Yani <laughs> onlarla, e, onlar belki kenarlarında işte kahvelerini alıp şöyle bir kenarda e, olmak ve gözlemlemek istiyorlar. Müthiş gözlemci insanlardır. İkiler daha iletişim kanalı yüksektir. İkiler her şeyi bilir e, diye düşünürüz ama beşler de müthiş bir gözlemcidir.
Sevgi odaklıydı değil mi?
Mesela kim ne yapıyor, e, ofiste neler oluyor da bilebilirler ama konuşmazlar.
Hmm, ajan.
Yani ajan değil, sosyalleşme, çok iyi gözlemciler. Bayağı gözlem yapıyorlar yani. Ama kendilerine bunu satma gibi bir dertleri, paylaşmak gibi bir derdi yok.
Faydası ne?
E, bilgi topluyor. <laughs> Yani her şeyin bilgisini topluyor.
Ama konuşmuyor.
Yani bilgisayar gibi.
Tamam, bilgi topluyor ama paylaşmıyor.
Evet, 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 evet. O şey, yani o bilgiyi e, paylaşmak için kullanmaz e, beşler. Sadece bir veri e, alıyor. Veri topluyor.
Aldı da peki kuruma faydası ne?
Kuruma bir faydası yok. <laughs>
Tamam, ben beşi sevmedim. Ben söyleyeyim şu anda çok.
Ya beşleri kuruma şöyle bir faydası var. Beşler çözülemeyen problemleri beşlere götürüp beşler problemi çözsün. Çok analitik insanlar, çok temel problem çözücüler. Onlar çok iyiler. E, gözlem yetenekleri birçok konuyu da e, aslında duygusal değil de matematik olarak çözümlemelerini sağlıyor. Tam bir bilgisayar gibi, o yüzden bir sıfır diyorum. Ama işte takım oyuncusu olsun, gelsin işte bizimle akşam yemeklere gelmiyor, bir günaydın demiyor bu arkadaş demeyin. Bazı kişilik tipleri bilgiyi çok iyi topluyor. Birler de mükemmelliyetçiler. Yani birleri mesela bir konu verin. O bir sörfe başlar internette. Bugün işte işe alımdan girer. Metodolojinin nereden çıkmış efendim?
Göbekli Tepe'den çıkar yani insanlık tarihinden.
Evet, nereden çıktığını bilemeyiz ama müthiş bir bilgi toplar. İşte beşler de öyle. Beşler de o konuyu, problemi çözebilmek için zaten bilgiye ihtiyacım var diyor beşler.
Hmm.
Bilgi öğrenmeye çok odaklı.
Birlerle beşler iyi anlaşıyor.
Ee, birler ve beşler iyi anlaşırlar çünkü onlar hep bilgi odaklı. Yani duygusallıktan pek hoşlanmıyor. Hani birler biraz daha e, iletişime odaklılar da beşler daha bireysel. Hani böyle daha kendi içine kapanıklar ama bir ve beşler oyun kurduğunuzda birlikte iyi takım olurlar yani.
Yazılımcı da uyar mı beşe?
Çok uyar. Yani yazılımcıların, teknik e, teknoloji ekiplerinin birçoğunda e, böyle içine kapanık olduğunu görürüz, işte e, bireysellerdir vesaire ama e, dediğim gibi işte bazı mesela dörtlerde çok daha sanatçılar, e, dörtlerden çıkarken beşler daha teknik kabiliyetli insanlar, işte üçler e, sahne, politika, işte veya bir ürünken işte sekizlerde işte liderler, e, politikacılar yine onlar da güçlü.
Yani asosyal değil mi onlar? Kreatif. Hı hı. Dur bakalım şimdi beşten sekize geçmeyin. Altı.
Evet evet. Altılar da sorgulayıcılar. Şimdi altılar tam bir risk analistleri. Bir taraftan da şu tarafı var. Yani bir konuyla ilgili olabilecek, başımıza gelebilecek bütün problemleri öngörebilir. Altıların dertleri şu, hep dertleri şu oluyorlar.
Müneccimler.
Yani şimdi o kadar e, felaket tellalılar ki artık diyor ki ya Öykü Hanım diyor, ben diyor felaket tellalı gibi görüyorlar diyor. Ağzımı açıyorum ama sen de hep en kötüsünü şey yapıyorsun. İşte zevkimiz vardı, kursağımızda bıraktın. Tamam biz de biliyoruz o problemleri.
Üç kuruşluk keyfimi.
İşte niye ama en kötü tarafından bakıyorsun şimdi. Fakat altıları dinleyin arkadaşlar. Altılar görmediğiniz, başınıza gelebilecek her türlü riski ben sana e, demiştim de diyebilirler. Biraz sitemkar da olur. Aslında size yapmak istemelerinin sebebi şu. Ben e, senin iyi olmanı istiyorum. Ben de bir şeyler biliyorum yani bir şeyler görüyorum, beni bir dinle demeye çalışıyorlar. Altıların iyi risk analisti olmaları dışında bu tarz en kötü tarafını gösterme ve özellikle toplantılarda ve görüşmelerde çok böyle pesimistik taraftan bakıyor olmaları kötü algılanabilir. O yüzden ekibinizde altılar varsa onları sizin hayatınızı karartıyor olarak değil, <laughs> Size bir şeyleri gösterme noktası. İsterseniz onu uygulamayabilirsiniz ama fikrini dinleyin, saygı gösterin.
Şirketinizin müneccimi diyelim.
Müneccimler, evet. Yani <laughs> bazen fazla kötü şey de olabilir. Yani diyor ki yukarıdan uçaktan diyor aşağıdaki arabanın üzerine inek düşebilir diyor mesela. Hani ama biz bir proje yönetimi aldım, proje yönetimi eğitimde değerli hocamızın bir örneğiydi bu.
Hayda.
Yani risk analizi. Şimdi hadi canım dediğimiz bir şeyleri de dinlemek lazım. Olur mu? Olur. <laughs>
Hayat bu. Ne diyeyim artık? Peki yedi.
Yediler maceracı insanlar. Aslında yeni şeyler denemekten, keşfetmekten çok keyif alıyorlar. Özellikle çok kreatif de insanlar. Böyle farklı ürünler, hizmetler, özellikle bu tarz şeyleri yediler keşfediyorlar. Dörtlerin
Elon Musk sanki biraz böyle.
evet yedi var onda, beş de var. Aslında beş kişilik motifine sahip Elon Musk, fakat yedi tarafı da var. Çünkü hem bir taraftan çok bir sıfır matematiksel bir zekası var. Diğer taraftan da maceracı ve yeni şeyler denemeyi seviyor. İşte tam olarak çok da güzel bir örnek oldu. Biz dokuz kişilik tipinde ama hani beşin yanına yedi geldiğinde beş yedi başka oluyor.
Çok yakıştı diyorsun.
beşin yanına işte üç geldiğinde mesela çok daha kendini iyi ifade edebilen, sahneye çıkarabilen bir üç. beş yedi geldiğinde daha coşkulu, daha enerjik bir beş gelebiliyor.
Enerjik değil mi?
O yüzden biz değerlendirirken ana karakteriyle, kişilik tipiyle beraber, karakter kişilik tipiyle beraber diğer yüzdesel olarak onu destekleyen kişilik tiplerine de bakarız ki o kişiyi daha doğru analiz edebilelim.
Hmm.
Ama tabii ki çok derya deniz, yani amacımız içinde dağılmak değil, onun temeldeki motivasyonuna odaklanmak.
Bu maceracı kişiler şirkete, kuruma, markaya nasıl bir katma değer katar?
E, çok farklı fikirler üretebilirler. Farklı bir bakış açıları olduğu için ürün ve hizmetlerde özellikle farklı müşteri bakış açılarını yakalayabilirler. E, ürüne yepyeni bir modül eklenmesi veya bir ihtiyaç görebilirler. Onlar böyle kafaları farklı çalışıyor.
Hı hı.
Bir de sabit düşünmüyorlar. Yani çok yönlü düşünebiliyorlar. O yüzden onları oyuna alırken e, bu yönlerini kullanmak lazım.
Marka danışmanları için aslında danışmanlık için çok uygun değil mi? Çünkü P R yapacak, o hangi özelliğiyle o.
Evet, yani bravo. Yani pazarlama, satış, özellikle e, ajans tarafındaki insanların çoğunda, mesela marka yaratan insanların çoğunda yedi kişilik özellikleri vardır.
Hı hı.
Diğer tarafta zorlayıcı tarafları, yani bir ekipte zorlayıcı tarafları yediler aslında sıkılgan insanlar. Yani böyle hızlı olmadıkları, işte çok problemli, çok böyle şey olan durumlarda.
Hı. Üç gibi.
Üçler de evet, üçler daha sebat ediyor. Yani orada bir başarı varsa üç orada şeyi sebat edebiliyor.
Beterin beteri o yedi yani.
Yani bir başarı görüyorsa canı da yansa veya çok büyük sıkıntılar da çekse böyle duruyor yani.
Ama yedi, aa.
Yedi bir kavga, gürültü, problem, işte sıkıntı varsa yedinin amacı mutlu olmak.
Coşku, yani yeni şeyler deneyimlemek. Ya bir yerde kavga, gürültü, stres, işte şirketin içerisinde kaos vesaire varsa yediler WhatsApp grubundan ayrılır yani, gider.
Kaostan beslen.
Yediler kendini başka bir maceraya atacaklardır. O yüzden hani özellikle ekiplerin içerisinde çok kaotik süreçlerin içerisinde hani yedilerin bu davranışlarını e, anlamak e, gerekiyor. O yüzden hani yediler de hızlı iş değiştirebilirler. Çünkü bu tarz kaotik bir şey varsa altındaki nedenine iyi bakmak lazım. Üçler ve yediler bu anlamda pek önlerinde bir hedef yoksa çok o şirkette kalmak istemiyorlar.
Hmm.
Diğer taraftan odakları çabuk dağılabiliyor. Yani çok hiperaktif insanlar çünkü. Yani böyle farklı değişik fikirler akıllarından geçiyor ama işte bu projeyi yap, bu detayları yap, bunu sistem işte şöyle yap, böyle yap dediğin zaman bir bakıyorsun yedi onun odağı dağılmış.
Hmm.
O yüzden takım kurarken şunu yapmak lazım. Yeni fikirler, yeni sistemler yedilerden çıkar. En iyi kreatif fikirler yedi ve dörtlerden çıkar.
Ama o, o, ama fikri devam ettirmiyor anladığım kadarıyla.
Devam ettirmek için birleri sisteme almanız lazım. E, o konuda sonuçlandırmak için üçleri sisteme almanız lazım.
Hmm.
Daha detaylı, analitik bir yorum katabilmek için beşleri sisteme almanız lazım. Yani ve işte diyorum ya, hepsi için hepsinin durduğu bir yer var.
Hmm.
Herkes bir köşe başını çok güzel e, temsil ediyor.
Baharat gibiler yani.
Aynen öyle.
Her biri başka bir baharat.
Şu baharatlardan yararlanalım yani. <laughs>
Yararlanalım. Gelelim sekiz nolu baharata.
Sekizler meydan okuyanlar, çok lider insanlar. Üç ve sekizler birlerde. Özellikle yöneticilik yetkinlikleri olan, işte genellikle bizim yönetici olarak gördüğümüz kişilerde bu vasıflar çok fazla var. Koruyucu insanlar, güç onlar için çok önemli. Yani güçlü olmakla motive oluyorlar. Yani birler mükemmeliyetle, ikiler sevilmekle motive olurken sekizler güçle motive oluyorlar.
sekizin örneği kim?
Atatürk.
Aynen benim de aklıma geldi.
Evet.
Meydan okuyan lider, baş kaldıran ve de çılgın aslına bakarsan.
Yani E, tabii tabii çok inisiyatif alan insanlar, yani e, çok iş bitirici insanlar, koruyucu insanlar. Diğer tarafta bunu da tekrar odaklanmak lazım. Her kişilik tipinin sağlıklı ve sağlıksız özellikleri var. Yani liderliği çok can yakıcı olabildiği gibi sekizin liderliği bambaşka bir boyuta da götürebilir. En değerli kısmı şu, kişiliğinizi nasıl şekillendirdiğiniz çok önemli. O kişilikle hayır da yapabilirsiniz, bambaşka şer de yapabilirsiniz.
Şerde.
Herkes için geçerli. Yani her kişilik motifi için geçerli.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani ikinin de neler yapabileceğini görseniz inanılmaz.
Sağ gösterip sol vurmak gibi bir şey ha.
Aa, ne kadar sevgi dolu, ne kadar tatlıydı, neler oldu dediğiniz kişi size neler neler yapabilir. Aslında çok güzel bir konu. Hemen bir parantez açıp kapatıyorum. Kişilik tiplerinizi sadece kendinizi tanımanız değil, karşı tarafın da kişilik tipini analiz edebilir seviyeye geliyor olmanız, karşı taraftan başınıza gelebilecek problemleri de öngörebilmenizi sağlıyor.
Dokuz.
Dokuzlar şöyle, çok dengeleyici insanlar, yani onları kolay kolay kızdıramazsınız yani.
Ya Allah Allah.
Huzur ve denge onlar için çok önemli. Çatışma, problem, kavga vesaire olduğunda dokuzlar çok daralıyor ve sistemden çıkmak istiyorlar. Yani biz dokuzu bir şirkette sistemden çıkarmak, e, çıkarma motivasyonunuz e, kavga ve gürültünün onun içine sokmak olur ve orada sessizce kalacaktır ama bir süre sonra ayrılmak isteyecektir. Yediler de öyle, kavga gürültü istemiyorlar. E, dokuzlar da hiç e, bundan hoşlanmıyorlar.
En kavgacı üç mü?
Sekizler çok, yani şöyle, sekizler çok baskın insanlar.
Ha.
Yumruğu masaya vurup yüksek sesle de konuşabilecek kişiler oluyor. Bazen o bağırıp çağrışların içerisinde onlar olabiliyor. Üçler de çok başarmak istedikleri için çok yorucu olabiliyorlar. O yüzden insanların üzerinde bir baskı kurabiliyorlar. Dokuzlar müthiş arabulucular. <laughs> Yani bir problem olunca dokuzlara gidin.
Yapıştırıcı yani o zaman. Ha?
Müthiş yani çok sakin insanlar ve onlara güveniyorsunuz. Sizi tamamıyla ön yargısız dinleyeceğini biliyorsunuz.
Ön yargısız. Bravo.
Arabulucu, çünkü çatışmadan kaçmak istediği için sizin aranızı da bulmak istiyor. Çok hemen dur ben size iki gibi yardım edeyim, aranızı bulayım değil de e, dokuzlar bir saniye sakin olalım, şöyle yapalım vesaire diyen insanlar.
Hmm.
Fakat yumruğu masaya vurmaz. Olumsuz tarafları şudur. Mesela bir fikri var ama o fikri söylediğinde çatışma çıkacak. Dokuzlar bunu söylemeyebilir.
Bulaşmayın.
Kavga ve gürültü ve başına gelebilecek, çünkü o karşı taraf agresiflikle ama dur bir dakika öyle değil deyip o kavgaya girmemek için mesela bazen hiçbir şey onu söylemek istemeyebilir.
Sınıfta öğretmen bir soru sorar. Bildiği halde parmağını kaldırmayan öğrenci dokuz olabilir mi?
Ee, yani kaldırır ama sen çok iyi bildin, gel şimdi öbürüyle yarıştırayım seni gibi bir durum söz konusu olursa ve orada da bir aşırı rekabet, hırs ve agresif bir durum söz konusu olursa dokuzlar bundan pek hoşlanmıyor ama çok farklı düşünebilen insanlar.
Hmm.
Yani geniş açıları var. Sadece zamanında geri bildirimlerini vermedikleri için önce kendilerine sonra ekiplerine de bazen sıkıntı çıkarabiliyorlar. Çünkü onların değerli fikirlerinden mahrum kalmış oluyor ekip.
Kolektif çalışmaya o çok uygun değil o zaman.
E, şöyle bir anahtarları var. E, mesela o toplantıda o tartışmaya girmemek için söylemediniz.
Hı hı.
E, yöneticiniz de sizin bu kişilik tipinizi biliyor. Yönetici şöyle davranırsa, peki senin fikrin ne diye, hani toplantı bittikten sonra sen ne düşünüyorsun dediğinde size inanılmaz derya deniz bir geri bildirim verir.
Dokuz. Hmm.
Mesela onu orada yakalamak lazım. Şimdi üç ve sekiz patır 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 konuşurken
İşte onun için de çok iyi bir yönetici olmak lazım.
çok önemli. O yüzden bu ben de hani on üç senedir hep anlatmaya çalıştığım, hep konuştuğum, çok da inandığım bir şey bu. İnsanların motivasyon alanlarını bildiğinizde çok daha iyi bir yönetici olabilirsiniz. Başınız ağrımaz, problemleri daha rahat çözebilirsiniz. Çalışan olarak kendinizin nerede durduğunu, hangi konularda patlayacağınızı, hangi konuda çok iyi performans göstereceğinizi bilirsiniz. Gelişim alanlarınızı bildiğiniz için o konularda gardınızı alabilirsiniz.
Hangi oyunda daha iyi bir oyuncu olacağınızı bilebilirsiniz.
Hmm.
Yani bu e, müthiş bir bilgi. E, o yüzden ben de arzu ediyorum ki bu bilgi herkese ulaşsın, herkes öğrensin, değerlendirsin.
Gerçekten şöyle konuşurken gerek özel hayatımda gerekse de profesyonel hayattaki, e, mutlaka böyle mesela böyle beynimde isimler, yüzler böyle pıt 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 baloncuklar halinde çıktı.
Hmm, evet, harika.
Teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir şey.
Harika.
Demek oluyor ki doğru insanı doğru yerde konumlandırdığınızda, monte ettiğinizde, doğru insan o köşe başına doğru insanları konumlandırdığınızda başarı çok da tesadüf olmayacak demektir. İnsanları iyi tanımak gerekiyor ve bunun için de aynı zamanda işi de, işin tanımını da çok iyi bilmek gerekiyor ki çok doğru bir eşleşme olsun ve zamanımız çok da boşa gitmesin.
Doğru.
İnsan ilişkileri içinde, sosyal hayat içinde geçerli olan bu özel bilgiler için, kıymetli bilgiler için teşekkür ediyorum sevgili Öykücüğüm.
Kesinlikle öyle. Ben teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Çok sağ ol.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.